Küresel barış filosunun Gazze'ye ulaşmadan terörist, Siyonist İsrail'in el koyması ve oradaki kardeşlerimizin tutuklu bulunmasından üzüntü duyuyoruz. Aşiret liderleri ve kanaat önderleri olarak, bütün bir toplum olarak İslam devletinin bir an önce gerçekten artık faaliyete geçmesi gerekiyor. İslam ülkeleri hakikaten artık bu seyretmeyi bırakıp, bu uzaktan izlemeyi bırakıp ordularıyla beraber hareket etmeyi gerçekten çok önemli buluyoruz. Tarih boyunca da ülkemiz ve Türkiye'miz alem İslam'a tarih boyunca bayraktarlık yapmış. İnşallah İslam milletleri ve devletlerin bir araya gelmesiyle de en güzel bir şekilde yine İslam alemine bayraktarlık yapacak kuvvetli, elhamdülillah, donanımlı bir hükümetimizle karşımızda görüyoruz. Şunu ifade etmek isterim ki bir mizanda iki dağ karşı karşıya gelse küçük bir taş ikisinin muvazenesini bozabilir. İslam devletinin maalesef bu ifratından, bu ayrılmasından maalesef İslam alemi bir zayıfiyete düştüğünü net bir şekilde görüyoruz. Teknoloji de olsa, güç kuvvet de olsa tarih boyunca Cenab-ı Hak kudretini biz unutuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın azametini unutuyoruz. Ne zaman tarih boyunca İslam alemleri bir araya geldiği zaman karşı taraf teknolojik ve askeri güç olarak her zaman fazlaydı. Fakat galibiyet inananlarındır, muvaffakiyet Allah'ındır. Onun için buradan bütün İslam ülkelerine, bütün İslam milletlerine çok iş düşüyor. Bu birlik beraberliği bir an önce temin edelim. Bir de bu İsrail'i protesto açısından artık İslam devletleri İsrail mallarını almasınlar. Gerçekten İsrail mallarını bırakmamız şarttır. Bu çok önemlidir. Herkesi gerçekten bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teala Kur'an'da bize şöyle emrediyor. Sakın Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar ancak birbirlerinin dostudurlar. Gerçekten baktığımızda 2 yıldır süren bu zulmü hep sessiz kalmışlardır. Birkaç İslam ülkesinden başka bunu dillendiren, seslendiren hiçbir kimse yoktur. Ama halbuki bunların yaptığı bu zulüm kendilerinin yanında kar kalmayacaktır. Bir gün safımızı belirleme zamanıdır. Nasıl ki Hz. İbrahim'i ateşe atan Nemrut'un yanında ya Nemrut'u destekleyen ve hatta İbrahim'in ateşini söndürenlerden biri olmalıyız. Veyahut da Hz. Musa'nın yanında yer almalıyız. Firavun'a karşı harekette bulunmalıyız. Bugün gün o günüdür. Bugün Filistin'e destek olacak, Filistin'i savunacak, gerçek manada maddi manevi her açıdan Filistin'in yanında olduğumuzu hissettirecek gündür. Onun için biz Müslümanlar olarak başta bu Filistin'e yapılan zulmü kınıyoruz.
Kesinlikle kabul etmiyoruz. Müslümanların birlik, beraberlik içinde olması, Müslümanların sadece kağıt üzerinde İslam teşkilatı olması değil, gerçek manada, asıl manada İslam teşkilatı olmasını istiyoruz. Tekrar Filistin'deki zulmü kınıyoruz. Rabbim Filistin'de mücadele eden kardeşlerimize yardım eylesin. Şehit olanların makamlarını âli eylesin. Teşekkür ederim.